Şu an biz üçüncü derbi oynuyoruz. Karadeniz derbisi. Bir Rize ile oynadık. Kendi sahamızda işte Giresun'u yendik. Oradan şu ana kadar aldığımız dört puan. Bu maçtan da tabii ki puanlarla dönmek istiyoruz açıkçası. Buraya kazanmaya açıkçası geldik. Tabii maç nasıl olur, ne getirir onu e, maçtan sonra göreceğiz.
Şimdi Samsunspor'un bir puan önümüze geçti. Bugün Mersin galip geldi. Mersin de önümüze geçti. Ya futbolda bazen öyle beklenmedik sonuçlar oluyor. Biz bunu telafi etmeye geldik buraya. Telafi edeceğimize inanıyorum.
Geçen hafta aldığımız sürpriz bir mağlubiyet, mağlubiyetten sonra bu maça en iyi şekilde hazırlandık. Buradan üç puan almak istiyoruz. Alacağımıza da inanıyoruz.
Bana göre dört maç üzerinden değerlendirirsek Ordu maçı en önemlisi, en zoru. Maç sahada kazanılıyor. Biz de yarın bu maçı kazanabilme adına iyi mücadele edip kazanmak istiyoruz. İki Karadeniz ekibinin yapacağı çok zorlu bir karşılaşma. Ama ev sahibi olarak biz bu maçı kazandığımız takdirde inanıyorum ki büyük bir avantaj elde edebiliriz.
Ooh, oh yeah. Ooh, ooh, yeah. Mm. Ooh, yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah, yeah. Oh, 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 yeah. Oh yeah.
Hakikaten üzgünüm şu açıdan. Çok güzel bir şov tablo var. Bu tabloya bizim ayak uydurmamız gerekirdi. Bunun adı üç puan olarak olmalıydı. Bu açıdan üzgünüm. Bundan sonraki maçları kazanabilme adına da, kazanmak için daha doğrusu, kazanmak için daha iyi mücadele etmemiz, daha çok inanmamız gerekir diye düşünüyorum.
E, maça biz iyi başlayamadık. Aşağı yukarı otuz otuz beş dakika bir e, mahkum özellikle bir top oynadık diyebiliriz. Ama biz golden sonra hakikaten takım olarak çıktık. Pozisyonları da üretmeye başladık. İkinci yarı e, çift santrafora döndükten sonra baskıyı da arttırdık. Tabii bu ara gol pozisyonlarımız var. Belki onları değerlendirebilseydik galip gelebilirdik ama sonuçta e, çıkışta olan bir Samsunspor'dan e, bir puan almak iyi.
Ooh, baby. Oh, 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 oh. Oh, baby, baby, baby. Ooh, baby, ooh, ooh. Ooh, baby, baby, baby. Ooh, ooh.